Herkese merhabalar. 13 Aralık İddaa tahminleriyle tekrardan karşınızdayım. 12 Aralık'ta verdiğim kuponda maç tahminlerinde 5 tane maç tahmin etmiştim sizler için. Ve 2 tanesi geldi, 3 tanesi gelmedi. Ve artık o yatanlar da birer golden yattı. 2.5 üstü. Ve kupon şeklinde vermeyi düşünüyorum. Hani aralarından seçin gibisinden değil de direkt kupon olarak vermek istiyorum. Bugün 4 tane maç vereceğim. Bu 4'ünü de ekleyin, oynayın. Artık bundan sonra da düzenli bir şekilde işte 2 kupon vesaire onun gibi kuponlar vereceğim sizlere. Pazar gününden sadece Hollanda Ligi'nden sizlere 4 tane maç seçtim. Şöyle şunu da seçelim. Twente maçı 4. olarak da. İlk maçtan başlayalım şimdi. Vitesse maçı. Heerenveen bu sezon deplasmanda her maçta gol buldu. Bütün maçlarda. Vitesse de yine bu sezon tüm maçlarda golünü attı. Ve ben bu karşılaşmada KG var olası 1.40 orandan geleceğini düşünüyorum. O maç adına. Feyenoord Venlo maçında ise Venlo bu sezon en fazla gol yiyen takım konumunda şu an ligde. Ben bu maçı Feyenoord'un rahat geçeceğini düşünüyorum. Ve 2.5 üstün olacağını tahmin ediyorum. 1.30 orandan yine bunu da değerlendirebilirsiniz. PSV Eindhoven maçına geçelim. Bu maçta ise Utrecht son 5 maçını kaybetti ve çok kötü bir performans sergiliyor. Yine PSV Eindhoven'da iç sahada 5'te 5 galibiyetle gidiyor. Yine bu maçı da rahat alacaklarını tahmin ediyorum. Ve maç sonucu 1, 1.40 orandan bunu da yazın. Dördüncü maçımız Twente AZ Alkmaar maçı. Bu maçta iki takım da bu sezon her maçta gol attı ve ben bu maç adına iki takımın da goller atacağını düşünüyorum ve ideal bir şekilde orandan 1.30 orandan KG var bekliyorum bu maç adına. 4 tane maçım da bu şekildeydi. Bunları bir kupon olarak oynayabilirsiniz. Artık bu şekilde kupon paylaşımları yapacağım. 2 kupon şeklinde paylaşmayı düşünüyorum. Yine takipte kalın. Tekrardan tahminlerim gelmeye devam edecek. Görüşmek üzere.